Zamla beni, pulla beni, al koynuna yar. Güne çok güzel zamlarla başladık. Bildiğin sabah zamlar geldi bizi böyle başımızı usulca bir okşadı. Önce yanağımıza bir buse kondurdu. Sonra saçımızı çekip çatır çatır. <laughs> Şu an bunu yaşadık yani ülke olarak. Daha durun. Seçim döneminde bahsettiğimiz olay vardı ya işte hani iktidar, muhalefet, herkes böyle elini kolunu açtı. Ona buna para yağdırmaya çalışıyordu. Onun cezasını bol bol çekeceğiz biz bu sene. Hatta birkaç madde de söyleyeyim nelerin cezasını <laughs> çekeceğimizi. Siz de anlayın. He diyeyim, belki orada bazılarınızın kafa basar diyelim. 1. EYT. 2. Öğrenci kredilerinin faizlerinin silinmesi. 3. Daha işlenmemiş doğalgazı kutlama yapacağız derken herkese bir ay boyunca bedava doğalgaz. 4. Daha yeni yapılan memura çok yüksek maaş zammı. Daha bunun gibi yüzlerce sebepte sayılabilir. Neden derseniz gökten inmiyor bu paralar. Öyle 41 yaşında emekli olmayı savunurken iyiydi, her şey hoştu. Ama onlar 99'da kayıt yaptırdığı gibi savunmalar yapabilirsiniz tabii ki. Yapın oğlum. Keşke ama bu savunmayı yapanların parası cebinden çıksa <laughs> böyle zamlarda. Aynı şekilde söylüyorum. Çevremde gördüğüm en büyük kredi faiz silinmesini yaşamış kişiyim ben. Ben buna karşıysam bilin ki bir sebebi var. Bak öğrenci kredimden 76 bin lira silindi. 76 bin lira. Millet 5-6 bin lira silinecek diye böyle coşmaya başladıydı. Silinsin, şöyle olsun, cart olsun, curt olsun. 76 bin lira nereye, 5-6 bin lira nereye? Çünkü şöyle bir şey vardır. Devlet sana bir şey veriyorsa onu başka yerden senden her türlü alır. Özellikle zaten Türkiye'de zengine yüklenme diye bir olay yok. Onların zaten borçları sürekli siliniyor. 80'lik dilime, 90'lık dilime yük binecek tekrardan. Al bunu da yaşıyoruz. Daha önümüzdeki zamanlarda yiyeceğimiz zamlardan da hazırlıklı olun yani, bekleyin. Benden 76 bin siliniyorsa 150 bin olarak geri alır devlet. Bana bir aylık bedava doğalgaz veriyorsa ki baharın sonunda birkaç misliyle geri almasını bilir. EYT gibi saçma sapan muhabbetlerden dolayı daha farklı, daha doğru yöntemler varken sen 41 yaşındaki adamın emekli olmasını savunursan işte onun bindireceği yükün bedelini sana misliyle ödetir. KDV %20 oldu mesela, %18'den 20'ye çıktı. Birçok alanda vergiler %10, %20 diliminde arttı. En basiti hijyen ürünlerimize bile artık zam geldi. Yurt dışından telefon getirdiyseniz bunun ücreti 6.000'den 20.000 liraya çıktı. İşte bunların tamamen sorumlusu siyasilerin sidik yarıştırması gibi bir şey. Maalesef böyle durumlarda işte biz karşı çıkanlar da ödüyoruz ya, ondan daha da sinirlerimiz bozuluyor. Avrupa'da 30 bin lira olan telefon bizde geldiğinde artık 90 bin lirayı bulduğunda aynı kişiler yine isyan ediyor bir de. Al sana bak, vergi <laughs> kolaylığı geldiydi. Bak araban ne güzel, çok ucuz değil mi? İnsanlarda vatandaşlık, bir ülkenin nasıl çalıştığına dair vergi bilinci vesaire gibi konularda bilinç maalesef hiç yok. Devletin sonsuz parası olduğuna inanan çok fazla dingil var. Gerçekten dingil bunlar. Bunlara rahat rahat hakaret edebilirim çünkü bunların dingil olması bana ekstra yükümlülükler, ekstra vergi yükleri oluşturuyor. Sırf niye? Bunlar düşünemediği için, sonrasında olabilecek şeyleri tahmin edemediği için bize sürekli ekstra vergiler geliyor.
Bizi zora sokuyor. Yani anlayacağınız bunların kafalarının basmıyor oluşu bizim hayatımızı kısıtlıyor. Şimdi sağlam bir enflasyon dalgası daha oluşacak. Hazırlıklı olun yani. Baştan söyleyeyim. Birikiminizi ona göre yaparsınız. Alınacağınız şey varsa ona göre alırsınız. Mesela şimdi bana bir ödeme gelecek. Pazartesiye aksadı işler. Şu önümüzdeki 3 günlük süreçte ben götüm götümüm. Çünkü o parayla alacağım 2 tane kamera var ve o kameralar şu önümüzdeki 3 gün içinde 4'er 5'er bin lira fiyat arttırabilir. Teşekkürler gerçekten <laughs> hepinize. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize. Şimdi diyebilirsiniz tabii burada niye gülüyorum milyon diye. Ne yapayım oğlum artık, ağlayayım mı? Stres yapa yapa saçlarım beyazladı, hiç gerek yok.